F. Ay. Hoş, hoş. Ay. Uyandım kanka, uyandım. Kanka bir dur ya. Bir 5 dakika daha. Tamam kanka bak. Giyiniyorum şu an. Sen kalkmazsan ben seni öldüreceğim, tamam mı? Ya tamam ya. Kalkacağım şimdi, merak etme. Kanka ben gidiyorum. Benim umurumda değil. Ben gidiyorum. Sen yürürsün. Yarım saat sonra. Kalkayım bari, okula gideyim ya. Saat neydi o? O saat. Ay nerede benim defterim? Defterim nerede benim? Benim defterim nerede? Matematik defteri tamam. Matematik defteri. Matematik defteri tamam. Matematik defteri tamam. Tamam tamam tamam. Tamam. Matematik defteri. Bugün matematik var. Aha da buldum. Tamam. Giyebilirim. İyi bir şey unutmadım. Tamam. Tamam gidebilirim. Gidebilirim şu an. Giderim. Gidiyorum metroyla. Kankam da gitmiş ya. Kimle bineceğim ben şimdi? Ay, merhaba. Merhaba merhaba. Evet çocuklar, sayfa 105. açın. Şuradan kitabımı alayım. Herkes açsın. Ben de şuradan alayım ya. Şş, sen saçlarından göremiyorum. Ne yapayım? Bak hocaya söylemeye gideceğim. Hocam ya onun saçlarından ben göremiyorum ama. Kızım geç yerine. Kızım siz yer değiştirseniz. Tamam hocam. Tamam. Geç yerine. Geç Allah Allah. Umarım geç kalmamışımdır. Umarım geç kalmamışımdır. Lütfen. Çok utanıyorum. Gerçekten çok utanıyorum geç kalırsam. Kızım. Son kez diyorum. Sen niye hep geç kalıyorsun? Hocam daha ilk ay birinci gün. Biliyorum da bunu. Öteki sene de geç kalıyordun. Hocam özür dilerim. <laughs> Ben şöyle yerime geçeyim. Geç yerine. Geç kalma. Tamam. Özür dilerim senden. Tamam hocam, çok özür dilerim ben de. Benim asıl özür dilemem lazımdı. Tamam. Evet çocuklar.
Ya kanka yeter ya. Bu kadar anlatım yeter yeter. Geçelim canım. Kanka dersin bitmesine kaç 10 dakika. Ya sen de demiştin az önce 10 dakika kaldı diye. Şimdi 105. Sayfayla 160. 105. Sayfadan 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117 matematikten 118, 119, 120, 121, 122, 200, 210, 201, 202, 203, 204, 205, 206, 207, 208, 209, 210. Kanka biz bundan nasıl kurtulacağız? Kanka bu ne? Kanka bu ne? Kanka o kadar. Evet görüşürüz. Zil çalsın şimdi. Dın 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 dın. Ay iyi ki gelmiş kanka. Kitapları bırak. Gel. Sana anlatacağım çok güzel şeyler var. Gel kanka gel. Dın dı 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 dın dı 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 dın dı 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 dı. Ne? Şimdi daha zil çaldı ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Öldüreceğim şimdi ben müdürü. O kadar saat mi olur? Daha şimdi teneffüs başladı. Tamam ben sabrımı zorlamıyorum. Ay görüşürüz. Görüşürüz. Sabrımı zorlamıyorum. Tamam. Merhaba çocuklar. Matematik defterlerinizi açın. Ay pardon, Türkçe defterlerinizi açın. Kanka nasıl olabilir? Kanka ben ama matematik defterimi getirdim. Kanka boşuna dinleyeceksin, yazmana gerek yok. Dın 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 dın. Kanka çok iyi oldu gerçekten. Bir saatlik bir ders yaptık. Gel sen de biraz ne kantine gideceğiz kanka. Gel kantine gidelim. Gel kanka hadi kantine gidelim. Bu ne kanka? Kanka bu ne? Kanka ben bayılacağım ya. Ben boşuna mı bekleyeceğim? Tamam ben bir şey alıp geliyorum kanka. Sen de geç arkama. Ya hadi be. Biz de boşuna beklemiyoruz şurada ya.
Teşekkür ederim. Ay gidemiyorum. Ya çıkamıyorum. Ha, çıktım. Şuraya gideyim bu arada. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Teşekkür, teşekkür, teşekkürler. Teşekkürler. Bize sıra geliyor. Sonunda sonunda. Teşekkürler. Biz bir tane Express Mavers Vista alalım. Yani kısaca kahve. Dın dı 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 dın. Hadi sınıflarınıza, sınıflarınıza. Alsaydım ben onu. Sınıflarınıza. Hadi çocuğum, hadi geç çocuğum. Geç, geç, geç sınıfına. Geç, geç. Geç, geç. Evet çocuklar, şimdi bedene çıkıyoruz. Yani daha doğrusu. Ay kanka zil çaldı, gel şuraya. Kanka öğrenciler merhaba. Biz çok geç kaldığımız için gerçekten çok özür diliyorum hocam. Çocuğum bir şey olmaz. Zaten bedene çıkacaktık. Bahçede kalsaydınız daha iyi olurdu ya. Evet çocuklar, bedene çıkıyoruz. Tamam hocam. Hocam ben sınıfta kalabilir miyim bu derdiyle? Olur çocuklar. Kanka gel. Ay kanka zil çaldı şimdi. Dın dı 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 dın dı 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 dın. Evet çocuklar, derse derse. İyi oldu vallahi, konuştuk ya. Çocuklar şimdi yine beden çıkacağımız için ben varım. Çıkıştayız şu an. Biraz ders anlatacağım size. Beden budur. Beden şöyle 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 şöyle. Dın dı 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 dın. Çocuklar gidebilirsiniz. Sonuçta yeter. Allah'ım sen bana sabır ver. Ay. Ay. Queenlerimi size unuttum. Evet Queenlerim, videomuz bu kadardı. Like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.